Yo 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 hepinize selamlar, benim ismim Egecan KIRTAŞ ve gene uzun zaman sonra tekrardan video ile sizlerleyim. Bugün sizlerle Major hakkında konuşacağım. Videoyu şöyle olarak alabilirsiniz. Başlık tek bir konuyu içerse dahi Major hakkında genel güncellemeler yaptım. Ufak bir seri varinde olacak ve e, Major süresince yayınlamayı düşünüyorum. Kendi yorumlarım, kendi düşüncelerim, neler düşünüyorum, neler olacak önümüzdeki Major'da, hangi takımları favori görüyorum, maçlar nasıl oldu falan gibi. Hani bir gün bittikten sonra, belki böyle büyük günler bittikten sonra yapabilirim bu tarz vari videolar. Tamamen sizin e, izlenmelerinize ve yorumlarınıza bağlı. Henüz Major başlamadı bildiğiniz üzere. Mayıs ayının başına başlayacak Major. Daha fazla ayrıntılı video, e, bilgi almak isterseniz zaten şuradaki Major videomda var iki tane. Hem Eternal Fire ile Sangal'ın Major ihtimalini konuşmuştuk. Ki güzel bir haberim var bunun hakkında. Hem de bir tane kötü haberim var doğal olarak. Hem de Major'ın ne zaman falan olduğunu konuşmuştuk. Şimdi merak edenleriniz varsa uzun zamandır yoktum. Hoş anılarım olmadı. Ee, şöyle yarı iş ifşa varisinden birkaç bir tane fotoğraf göstermem gerekirse dünyanın en iyi hoş anılarını yaşamadım hastanede. Fakat yaşıyoruz. <laughs> Hiçbir sıkıntımız yok. Bir de işmiş derken araya kaynadı. Şimdi daha fazla uzatmadan öncelikle katıl e, üyesi olan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. E, çünkü onlara son iki hafta çok fazla video yayınlayamadım onlar için. Ama canınız sağ olsun, tekrardan gene aktifleşeceğiz. O yüzden abone olmak isteyen varsa katıldan olabilir. Onun dışında videoya like atıp abone olup destekleyebilirsiniz. Şimdi <clears throat> bildiğiniz üzere Eternal Fire çıktı. Ve bu çok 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 güzel bir şey. Ve bu ciddi anlamda mükemmel bir haber. Ama öncelikle Eternal Fire'a gelmeden Sangal'ın <laughs> Soulfly'ı Türkiye'den, TESFED'imizden, yani Türkiye E-Spor Federasyonu'ndan izin çıkarmayıp, e, vize izni almayıp Tukux'la oynamaları. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere Tukux e, Sangal'ın koçu. E, TESFED bana zamanında vize çıkarmadığı gibi hem Norveç hem İsveç hem Ürdün hem de Slovenya için bana zamanında vize çıkarmadıkları gibi e, Soulfly'ı da çıkarmamışlar. Çünkü bizim e-spor organizasyonu e, şeyimiz, başkanlığımız bir tık daha göt yalamayla geçen e, bir durum ve belli başlı partilere oy verdiğin zaman, destekçisi olduğu zaman çok daha güzel işleyen bir platform. Benim bildiğim kendi tecrübelerim bir e-sporcu olarak aktardığım bir şekilde en azından bu. Tabii ki de herkesin başka şeyleri olabilir. Mesela ee, Eternal Fire hiçbir sorun yaşamadan TESFED'in yardımlarıyla vizesi çıktı. Ama onların katıldığı bir e, Cumhurbaşkanı yardımcısıyla olan organizasyonun da büyük bir katkısı olduğunu söylemek zorundayım. Ne yazık ki her ne kadar e-spor olsa da ülkemizi temsil edilecekse de belli başlı kurumların yalanması ve desteklenilmesi çok önemli diyelim. Ve geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere Soulfly vize çıkmadı. Çok üzücü bir şey oldu. Hem bunun Covid'in çok büyük bir önemi var hem de Avrupa vizesi Schengen olduğu için Schengen'in çıkışı ciddi anlamda zor. Özellikle daha önce ilk defa pasaport veya vize alıyorsanız, ee, ki ben de ilk Schengen alışımda çok zorlanmıştım. O yüzden oldukça anlayabiliyorum. Fakat artık günümüzde Türkiye'de olan e-sporcuların bundan kurtulması gerekiyor. Bu Avrupa'ya çıktığınız zaman, kazandığınız zaman vizesiz gidebileceğiniz ülke sayısı çok az ve hani çoğunluğu Avrupa olarak da sayılmıyor. Makedonya, Sırbistan gibi daha Balkan ülkeleri veya Ukrayna gibi daha kuzey ülkelerimiz oluyor ne yazık ki. Üzücü olarak durumumuz bunun ibaret. Tugux koç olarak oynayacak. Tugux'un artısı ne olabilir diye şunu söylemek gerekirse ki bu arada e, Sangal'ın şansını bir tık daha düşük görmüştük. Grup B'de hazır, hatırlarsınız. Ben şahsen Soulfly'ın hani hem takımın adam akıllı tek Türk oyuncusu hem de e, iyi bir oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok genç, on yedi on sekiz yaşında olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. on yedidir yüksek ihtimalle. Fakat öte yandan da iyi bir avantajı şöyle oldu. E, takım içerisinde koç kullanmak her zaman çok büyük bir e, kullanım. O yüzden eğer e, Tugux'un hamlesi ve ciddi anlamda e, iyi bir şekilde I G L'lik yapabilirse takıma bu konuda büyük bir katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Ve taktiksel olarak hani çok oturmuş bir takımı izlemesek de oyun içerisinde oturan bir takım görebiliriz özellikle. Hani Eternal Fire'dan daha farklı, her moladan sonra veya her farklı taktikten sonra değişmesinden farklı. Yavaş yavaş e, ilk birkaç maçtan değişebiliriz. Kurallar çekildi mi çekilmedi mi diye bakarız. E, çekilmiş olma ihtimalleri yok diye biliyorum şimdilik. Daha yakında çekilecekler fakat bakarız dediğim gibi. Onun dışında dediğim gibi Sangal'a yazık oldu. Umarım Sangal'ı da çıkartırız ama hani bir şekilde Sangal'ı da çıkartırız. Felaket mutlu olurum çıkartabilirsek. Şimdi şu ana kadar qualifylayan takımlara bakalım. Ee, burada Legends için bu arada Heroic, Big, Furia, FaZe Clan ve Nasus çıktı. Yani Navi'nin, Heroic'in, Furia'nın ve FaZe Clan'ın çıkması benim için bir sürpriz değildi. Çünkü zaten Furia N A'den geliyor bildiğiniz üzere. Amerika çok kolay bir R M R turnuvasıydı. Öte yandan buradan Big'in çıkması aslında benim için çok büyük sürpriz oldu. Çünkü ben ciddi ciddi Big'in çıkabileceğini düşünmüyordum. Fakat öte yandan şahsen Heroic'in ve Navi'nin çıktığına çok mutlu oldum. Aynı şekilde Furia'nın da. Ben FaZe'e çok hayran olan birisi değilim bildiğiniz üzere geçmişteki majorlarıma dayanarak. Fakat FaZe şu an dünyanın en iyi takımı. Kabul etmemiz <laughs> gerekiyor ne olursa olsun. O yüzden mutlu olacağız. Karrigan'ın abim gene oynamaya başlamış. Gene major modları açılmış. Onun dışında burada Challengers'ta benim favori bir takımım var. Bildiğiniz üzere Forze var. Ee, Rus takımı kendileri. Çok çok fazla severim. Ben iki bin on dokuz StarLadder'dan beri kendilerini desteklerim. iki üç yıllık takipçilerim varsa hatırlarlar. Onun dışında Team Vitality, M I B R gene N A'den geldi ve Imperial Esports gene N A'den geldiler. Kadrolarını daha ayrıntılı bir şekilde bakarız. Tüm kadrolar açıklanınca. Bir de Contenders'larımız var. Burada gururumuz Eternal Fire var. Outsiders var. Outsiders Virtus Pro bu arada arkadaşlar. Hatta sizlere logolarını göstermemi isterseniz, özür dilerim Asya'yı açmışım. Logoları <laughs> gördüğünüz üzere Virtus Pro logosunun üstünde No Org yazıyor. Çünkü e, çıkan e, Ukrayna ile Rusya'nın arasındaki muhabbetten kaynaklı olarak savaş kelimesini kullanmayacaktım da e, politik savaştan ötürü ne yazık ki böyle bir durumda olması gerekiyordu takımın buraya katılması için.
Complexity var. Bu I H C Asya'dan geldi yanlış bilmiyorsam. Renegades var bildiğiniz üzere. Team Liquid var. E, nine Z Team var. Bir tane daha e, Contenders'tan gelecek. Ki bildiğiniz üzere zaten B grubundan e, şöyle göstereyim hatta sizlere. Daha rahat anlatabilmem adına. Burası da B grubu. B grubundan da gene ne kadar insan gelebilecekse gelsin. E, B grubu da gene zorlayıcı bir grup bildiğiniz üzere. O yüzden hani Sangal'ı görmeyi çok isterim. Fakat en yakın zamanda göreceğiz. Yani burada güzel bir şekilde qualify olan takımlar oldu. Bence çok iyi C S oynayıp qualify olanlar da oldu. Bir tık da bizim gibi şanssız olup gene çok kötü rakipler çekip kaybeden takımlar da oldu. Mesela ben burada kabul etmem gerekiyor. S O W oldukça güzel bir takımdı. Oldukça güzel oynandı. Burada e, Mouse Sports vardı ki Mouse Sports yanlış hatırlamıyorsam kimi çektiler ya? Vitality'yi çekmiş olma ihtimalleri var Mouse Sports'un, tam emin olmamakla beraber. Çünkü Vitality Navi'ye yenilmişti. Vitality'ye karşı oynadılar diye hatırlıyorum. Fakat yanlış da hatırlıyor olabilirim ki burada hani e, R M R Open Qualifier'ları birinci bitiren Gamer Legion sıfır üç çekti. Ki bence büyük bir sürprizdi bu benim gözümde mesela. Çünkü Gamer Legion iyi gözüküyordu. Hani kağıt üstünde en azından. Kadro çok fazla tecrübeli olmasa dahi. Neyse, basitçe olarak bir de Grup A hakkında konuşalım. Dediğim gibi S O W'da hani Portekiz takımı ve hani bildiğiniz üzere normalde daha no name bir takım S O W. En azından bizim bildiğimiz kadarıyla diyelim. Portekiz'e göre değil. Fakat hani güzel oynamalarına rağmen olmadı. Dignitas. Ya Forest ve Freiburg her zaman ben görmek isterim. Benim kesinlikle oyunculara karşı çok büyük bir saygım var. Fakat ee, yani Eternal Fire'ın da onları yenmesi şahsen beni çok mutlu eden noktalardan bir tanesi. Öte yandan da biz de kura çekiminde çok şanssızlık, bilmiyorum. Bir Dignitas gel, hani bir tane no org gelmedi. Hani Team Quasar'dır, ne bileyim Team Unique'dir, hani böyle boş boş orgları çekmedik. Çektik abi O G çektik abi, Dignitas çektik abi, <laughs> FaZe zaten ilk turdan FaZe geldi dedim, ananı avradın bu ne? Ama şahsen güzel oldu. Hatta bakalım. Ee, yok S O W e, Virtus Pro'ya yenilmiş. Benim hatam olmuş burada. MOUZ'da yok, doğru söylemişim, özür dilerim ya. MOUZ Vitality'ye yenilmiş, evet. Ama öte yandan da B grubunda şimdi güzel şeylerimiz var bildiğiniz üzere. Klasik güzel takımlarımız var. Daha önceden incelemiştik fakat gene de çok hızlıca bakalım. Anonymo var gene, Polonya takımı, çok fazla bildiğiniz kişi yok. Oscar İş var, Innocent var, bilme ihtimaliniz olan. Sangal'ı biliyorsunuz zaten, Tugux oynayacak Soulfly yerine. Burada Endpoint var. Endpoint LoL'de de daha önceden olmuş bir takım fakat kadrosu daha no name'lerden oluşuyor. Burada gene Kosovo takımı var. Daha Balkan var bir takım var. Balkan F P S fena değil fakat e, mesela Sangal gibi bir takımın bunlardan daha üstün olmasını şahsen bekliyorum.
Sinners var ki Sinners'ı Eternal Fire fanları da Sangal fanları da çok yakından tanıyor ne yazık ki. Sinir bozucu bir takım ve kolay kolay galibiyet alamadığınız bir takım. Team Spirit var. Ne olursa olsun e, Rusya'daki her ne olmuşsa olsun. Hala da Chopper ve Magix çok iyi ikililer. Magix değil, Magix sanırsam diye okunuyor. Rusça okumam gerekirse farklı bir şekilde okumam gerekiyor. Rusça isim neymiş çok merak ettiğim için. Aa, bu be. Ana Boris lan adamın ismi. Lan aşağıda yazıyormuş, boşu boşuna <laughs> okudum. Mal gibi ben de bakıyorum. Magix yüksek ihtimal İngilizce konulmuştur. Neyse bu montaj olduk gene. Sprout var gene aynı şekilde Sangal ve Eternal fanların yakından tanıdığı bir takım. Fena bir takım değil. Burada Speedy'yi tanıma ihtimali çok yüksek. Heat var. Bu e, daha eski G iki havalarını, full Fransız G iki havalarını andıran bir takım. Lucky ve Buddy var G iki'den daha önceden düşmüş. ENCE var. Ben ENCE'in e, her ne kadar iyi bir kadro gibi gözükseler bilmiyorum yani. Hani çok karma bir kadro olduğunu düşünüyorum. Çok fazla nation var ve dil bariyeri olabilir oyuncularda. Böyle bir ihtimal var çünkü e, en azından benim kendi LoL'deki tecrübelerimle İsrailli oyuncuların çok iyi bir İngilizcesi yok. Özellikle MENA region yani e, Afrika ve Arabistan'da oturan oyuncuların çok iyi bir İngilizcesi yok. Bu ülkenin ne olduğunu bilmiyorum. Montenegro, e, şey Karadağ olması gerekiyor. Zaten Astralis yeni kadrosuyla oynuyor ve gene Astralis yüksek ihtimalle çıkacaktır. Copenhagen Flames zaten soru işareti bile olmaması gerekiyor. Öte yandan Entropiq'in güzel bir kadrosu var. Ne olursa olsun ben Entropiq'in kadrosunu seviyorum. Fakat hani düşünüyorum Forrester gibi isimler var burada. Nickelback var. Hani yapabilirler ama ben nedense bu sefer e, Entropiq'i çok yüksek koymayacağım. Zaten bildiğiniz N I P kadromuz var burada. Burada gene e, Gambit olması gerekiyor bu takımın gerçek isminin. Yanlış bilmiyorsam. Hani bu belli başlı Rus orgları yasaklandığı için ne yazık ki ve ne yazık ki e, no org oynuyorlar. Burada bildiğiniz üzere yeni G iki'miz var. Şimdi şuradan Amerika'dan kimlerin çıktığını göstermek istiyorum ve kimlerin hayal kırıklığı yaratıp yaratmadığını göstermek istiyorum. E, hayal kırıklığı yaratan takımlar oldu. Şaşırmayacağımız zaten Furia, Complexity ve M I B R kolay bir şekilde çıktı ki hani bu kadrolarda zaten yine bildiğiniz oyuncular vardır baktığınız zaman. Hani çok şaşırdığım kadrolar olmadı. Öte yandan beni üzen birkaç tane e, takım vardı. Özellikle gene Zero Zero Nation. Coldzera'nın artık bittiğini düşünüyorum artık. Coldzera da olmaz. Zaten hani buradaki çoğu takım daha e, no name takımlarda hatırlarsınız. Bazılarını LoL'den tanıyorum fakat özel olarak ekstradan hiçbir şey yoktu. Öte yandan Kasa Esports'un e, kaybettiğine çok üzüldüm. Team Liquid gene hani Shox'u çok seven birisi olarak şahsen çok üzüldüm. Nitro'dan nefret ediyorum çünkü Nitro her intlediği zaman bir takım değiştiriyor. Bir Valorant yaptım, bir C S yaptım yapıyor. Sinir oluyorum. E G aynı şekilde gitti ve CeRq'ü çok seven birisi olarak ben gene gittiğine çok üzüldüm şahsen. E G ve Team Liquid bence buranın en büyük e, üzücü yanlarından bir tanesiydi. Öte yandan da Kasa ile Zero Zero Nation diyebilirim. Asya'da bu arada ilk defa Tyloo çıkmadı. Ve bu benim için çok büyük bir sürpriz. Çünkü hani her zaman Attacker, BnTeT'in olduğunu biliyoruz ve Güzel bir şey. Summer Attacker ve Bentez'in stickerları ciddi anlamda çok pahalıya satılıyor ve özellikle Summer ve Attacker'ın. Ve e, güzel kar ettiren şeylerdi aslında daha önce. Her ne kadar kötü bir takım olsa dahi. Ve bir anda böyle olması şahsen beni çok şaşırttı. Ben, benim beklemediğim bir şeydi şahsen kaybetmeleri. Ve hani çok da iyi oynamadılar. Ben birkaç daha maçlarını izlemeye şansım yetti. Çok iyi oynamadılar. Gene burada hani e, Sicko Mod var. Belki sticker'ını hatırlarsınız iki bin on dokuzdan. Yine Liaz var burada. Hani gene bildiğiniz isimler olabilir. Burası tamamen no name bir takım. Hani ben bile nereden e, olduklarını bilmiyorum. Moğolistan'mış bu arada. Hani tamamen no name oyuncularına sahip ve burası da zaten e, sanırsam daha önceden söylemiştik. Avustralya takımı yine aynı Renegades gibi. Hani şöyle söyleyeyim. Şahsen ben Renegades'le Tyloo diyordum. Bu arkadaşlar daha sürpriz çıktı ve çok da adam akıllı maçlarını izleme şansım olmadı ve Renegades'i de yendiler. Lower bracket'ten kazandı Renegades. O yüzden hani Renegades'ten daha bir tık üstte de koyabiliriz. Fakat ne olursa olsun bu oyuncuların e, sadece Best of üç oynadıkları, Best of beşlere de gireceklerini hatırlatmak gerekiyor. O yüzden Renegades'in kadrosu daha tecrübeli bu konuda. Onun dışında şimdi burada e, roundları görebiliyorsunuz. Kimlerin Legends'a, kimlerin Challengers'a ve kimlerin Contenders'a geldiğini. Buraya tabii ki de daha fazla oyuncu gelecek ve e, <clears throat> Team Liquid nasıl ya? Team Liquid ne olmaması gerekiyor? Team Liquid geçmiş, özür dilerim. Benim hatam. Ee, ben karıştırmışım. Amerika'nın ben nedense dört slotu var diye hatırlıyorum. Çok ezbere konuştuğum için genellikle çok dikkat etmemişim. Bir de beyaz yazmışlar. Bu da birazcık Liquipedia'nın hatası olmuş. Ki normalde dört slot hak eden bir yer. O yüzden ee, şahsen yazık olmuş. Team Liquid hakkında dediklerimi unutun. Bu benim hatam olmuş tamamen. Onun dışında hani genel olarak baktığım zaman çok fazla bir şey yok. Ne yazık ki daha Grup B'lerin şeyleri çıkmamış. Fakat hani umarım ki şansımız vardır. Güzel bir şekilde çıkartırız diye düşünüyorum. H L T V'den ve e, Liquipedia'dan bakabilirsiniz bu arada maç sonuçlarına, her şeye ne olursa olsun. Bu arada ek olarak ufak bir şey geçmek istiyorum. Ufak bir söylemle yapmak istiyorum. E, Twitch chatlerini ve sosyal medyayı takip eden birisi olarak bu durumlarda. E, bildiğiniz üzere T V bu maçları canlı yayınlıyor. Ve <laughs> komik bir şekilde insanlarımız neden bunu linçliyor bilmiyorum. Fakat C dört denilemediği için ve televizyonda da olduğu için şey ekipman deniliyor. E, sunucuları tanımıyorum. E, sunucuları ne yazık ki kişisel olarak tanımıyorum. Fakat acayip derece linçleniyorlar ve çok da fark ettiklerini zannetmiyorum. <laughs> Eğer siz de bunlardan birisiyseniz bence dikkatli olun. E, şahsen C S G O Major'ın bizim maçların özellikle televizyonda yayınlanması çok büyük bir şey. E, yatırımsal olarak konuşmak gerekirse de bu Major hakkında ne düşündüğüm hakkında sonuna koymamın da en büyük sebebi şu. E, başa koyduğum zaman insanlar her zaman izliyor bu tarz yatırım tavsiyelerini veya bu tarz şeyleri. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada <laughs> tabii ki de, hemen götü de kurtaralım.
Ama e, sonlara o kadar fazla insan kalmıyor. Biz nasıl olsa istatistikleri görebildiğimiz için sonlara yüzde on yüzde yirmi kalıyor. Ve şahsen de artık e, daha böyle yapmayı düşünüyorum. Eğer video arasında bir yatırım tavsiyesi vereceksem daha sonlara doğru vereceğim. Çünkü daha doğru olduğunu düşünüyorum. İnsanların yirmi dakika izleyenle beş dakika izleyenin aynı bir tutulmaması gerekiyor benim gözümde. Çünkü yirmi dakika izleyen kişi ciddi anlamda benden zevk aldığı için ve hoşuna gittiği için izliyor. Kısaca kesmek gerekirse şöyle düşünüyorum. Eternal Fire'ın logosu çok fazla övülüyor. Direkt tüm e, H L'ler konuşamadım. Half-Life T V diyeceğim, daha kolay geldi. H L T V veya bildiğiniz üzere hani H L T V tarafından çok övülen bir logosuna sahip ve sticker'ın çok güzel olacağı düşünülüyor. Kendi şekilde Sangal çıkarsa da aynı şekilde olacak. Fakat hani sen daha realist bakmak gerekirsek Eternal Fire'ın sticker'ın yüzde yüz çıkacağını düşünüyorum. Yani çık-, çıkacak zaten de imzaların çıkmayacağını düşünüyorum üzücü olarak. Fakat burada en büyük düşüncem şu olacaktır ki Eternal Fire hakkında normalde çok fazla yatırım yapmayı planlamıyordum. Fakat community'nin ne kadar sticker'ı sevdiğini ve Türk community'sinde yavaş yavaş tekrar aktifleştiğini görünce şahsen beni görmek bunu mutlu etti. Ve, e, şöyle üzücü bir şey söyleyeyim. Bu en azından kendi düşüncem. Eternal Fire gene bir iki yıla ayrılır. Hani, e, Sangal gibi çok kalıcı kalacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Eternal Fire'ın çok fazla şey, e, hani bir kulüp yapalım evet ama Woxic ve Xantares'i daha ne kadar tutabiliriz? Hani Woxic ve Xantares evet buranın şeyi, siz söyleyin. Oyuncusu dışında daha, e, üst mevkideler ne olursa olsun. Çünkü birlikte kurdular diğer yatırımcılar haricinde kulübü. Fakat bir yandan sonra ben hani bir iki yıl sonra kendilerinin emekli ayrılıp ay tamam e-spor kulübümüz oldu devam edelim mantığında olmasını bekliyorum. İlk B B L çıktığı zaman, ilk B B L turnuvaları olduğu zaman da hatırlarsınız Rogu ve Ferit oynuyordu yani daha önceden veya e, eskiden F P S geçmişi olan yayıncılarla birlikte oynuyorlardı. Sonra yine yönetim açısına getirirler, sonra yine yükseldiler ve ben yine böyle bir şey bekliyorum. Çünkü iki oyuncunun da çok büyük, e, bir kitlesinin olduğunu düşünüyorum. Xantares'in de Woxic'in de. Ki hani Xantares her ne kadar bu turnuva makine gibi olsa en az bir beş altı yılı daha olsa gibi durursa da e, insanlar mental olarak çökebilir veya artık yeter diyebilirler e-spora. Ve ben şahsen Eternal Fire'ın üstüne bir yatırım yapacağım. Yatırım videosunda daha ayrıntılı konuşurum. Fakat, e, yatırımı yapacağım zaman yüzde yüz ve yüzde yüz indirim zamanında olacak yatırımı yapacağım zaman. Daha önceden bir yatırım yapmayı planlamıyorum. Fakat Eternal Fire stickerlarına bir yatırım yapacağım ve bunu uzun süreli olarak yapacağım. Çünkü organizasyonun kapanabileceğini, C S şubesini kapatabileceğini veya Woxic ile Xantares'in bırakabileceğini dahi düşünüyorum. O yüzden avantajlı olabilir. Çünkü daha önceden buna benzer bir takım Space Soldiers iki bin on sekiz Londra'da çıktığı zaman ve kapandığı zaman büyük bir hype yapmıştı ve kapanması bir tık daha sürpriz olmuştu ki Türkiye'nin organizatörleri ne yazık ki çok yetenekli değil, menajerlerimiz, koçlarımız çok yetenekli değil. Buna ben dahil olmak üzere söylüyorum. Çünkü iş eğitimini her ne kadar bilsek dahi Ne kadar tecrübemiz olursa olsun yabancılar bizden her konuda bir tık, birkaç tık daha öndeler. O yüzden hani umarım hep kalır, hani umarım ben yanılmış olurum. Fakat Eternal Fire'ın stickerlarına sırf bu yüzden yatırım yapmayı düşünüyorum. Onun dışında yatırım yapmayı düşündüğüm birkaç tane spesifik sticker var. Fakat şunu söyleyeceğim. Ee, en son hatırlarsınız takımın gücünden daha çok logolar patladı. Ee, mesela Copenhagen Flames'i kimse tanımıyorken bile Copenhagen Flames'in holosu pahalıydı. Hani daha iyi takım iyi oynayınca daha da fazla patladı mesela, örnek veriyorum. Eğer iyi bir stickerlı takım bulursanız ve iyi bir başarı elde edebileceğini düşünüyorsanız stickerlar çıktıktan birkaç gün sonra alabilirsiniz. Çünkü örnek veriyorum, tamamen patlama yapacak bir takım olsun. Eternal Fire olsun, tamam mı? Eternal Fire üstünden gidelim. Hep ondan gidiyoruz. Sonra Contenders'a gelirler ve Eternal Fire'ın stickerları beş lira diyelim. Bir şekilde e, Minor'dan Major'a çıkabilirlerse, yani ikisi de Major'da Challengers grubundan Legends grubuna çıkabilirlerse stickerlar on on beş lira olur. Ve hani benim bu tarz konularda düşündüğüm şey Bitcoin'de kaldıraçlı işlem yapmak gibi. Kriptoda kaldıraçlı işlem yapmakla aynı mantıkta düşünüyorum ben bunu. Çünkü iyi giderse hep iyi gidiyor. Mesela e, iki bin on dokuz Katowice'de e, şey ENCE, diğer iki bin on dokuz StarLadder'da Avangar, bir önceki Major'da kimdi lan? Bakın unuttum ya. Bir önceki Major'ı unuttum. Yaşlanmışız. Neyse. Maksat bu tarz takımların bir anda stickerlarının artabileceği ve eğer siz iyi bir şey düşünüyorsanız çok mantıklı olabilir ve özellikle Outsiders'ın da aynı şekilde Eternal Fire'la birlikte Outsiders bir organizasyon olmadığı için, aynı şekilde Gambit de bir organizasyon olmadığı için logoları daha troll veya daha normal var şeklindeler ve e, bunu gelecekte nasıl olsa bu savaş bittiği zaman, bu politik sıkıntı bittiği zaman ki artık biliyorsunuz hani ilk aylardaki gibi, ilk haftalardaki gibi çok fazla haber düşmüyor. Çünkü bayağı bitti iş. Hani şey olarak en azından sosyal medya varisine bitti diyelim iş. Yoksa insanlar hala da evinden olmuş, evleri yıkılmış durumdalar. Orası ayrı bir mevzu ama konumuz o değil. Ee, özellikle bu no org olan takımların stickerları düştüğü anda ben alınabileceğini düşünüyorum. Özellikle de indirimli vakitlerinde. Çünkü bir sonraki Major'da veya bir sonraki büyük turnuvada bu stickerlar Gambit olacak yani Virtus Pro olacak. Ve sen kaç kere Outsiders logosunu görebileceksin. Üstüne Virtus logonun mor şeklinde yazılan. Veya Gambit'in bilmem ne logosunu görebileceksin. Kırmızı Gambit logosuna benzeyen. Ama bunlar güzel avantajlar ve krizi fırsata çevirmek her zaman bir yatırımcının ana kurallarından, hatta dini olmalıdır. O yüzden ben düşüncelerim bu kadar şimdilik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Güzel hani e, bıraktığımız iki hafta güzel bir şekilde doldurabilmişimdir. Ve şahsen ben oldukça mutluyum. Eğer bu ara buradan sözünü stokları bilmiyorum ama Eternal Fire'da çıkarsa güzel bir belki şey çekilişi yapabiliriz. Eternal Fire forması çekilişi yapabiliriz. O da paşa gönlüme bağlı, bakalım. <laughs> Borçlarıma ıvıra zıvıra. Ama kalırsa hani e, sözüm olsun demeyeceğim fakat yüksek ihtimalle yaparım.
Bir Eternal Fire forması çekilişi yaparız. Çünkü kalmasını şahsen istiyorum. Güzel, eğlenceli de olur. Güzel bir content de çıkar buradan. Neyse, benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.